Konuşmak da istemiyoruz. Tamam diyeceğiz. Güzel, ne kadar güzel. Biz insanlar her konudaki her şeyi biliyor muyuz? Bilmiyoruz ki. Bir sürü şey bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. İşte bunun binde biriyle ilgili bir deney var. Ama sanki hokus pokus canlı çıktı. Adam dedi ya, net ispatlarından biri. Yok. Peki bu olmadan gerisi olur mu? Olmaz. Çünkü bu evrilecek. Bir şey olacak ki evrilsin. Olmayan şey nasıl evrilsin? Olamaz. Her şey buna dayalı. Bu da sadece bir ne? Bir hipotez. Bir hipotez. Birilerinin çözüm önerisi. Dolayısıyla en baştaki hükmümüzün birinci sağlamasını yaptık mı? Hipotezlerden birisi bu. Hatta bunun ilk canlı ile ilgili bir sürü hipotezler var. Oldu mu şimdi bir hipotez değil de hipotezler yığını? Bu birincisi. Saatimiz kaç oldu? 40 geçiyor.